Evet gençler, şimdi ad tamlaması ile ilgili taktiklere bakalım. Birkaç önemli taktik var, bunları unutmayalım. İlk olarak belirtili ad tamlamalarında tamlayan ben, biz kişi zamiri olunca ilgi eki im olurken iyelik eki de im ve imiz olur. Yani tamlayan ben ya da biz olunca ilgi eki ve iyelik eki gördüğünüz gibi ne oluyor? Değişiyor. Buna dikkat edelim. Bir de uyarımız var burada. Kişi zamirleri genelde düşer. Çünkü bazen böyle sorular karşımıza çıkabiliyor. Hangisinde işte tamlayanı düşmüş, ad tamlaması gibi bir soru geldiğinde anlayın ki orada kişi zamiri düşmüştür. Bize onu soruyor. Evet, şimdi örneklere bakalım. Benim kalemim. Şimdi önce ilgi eki gelmiş. Sonra da iyelik eki gelmiş. Şimdi gençler, iyelik ekine ilgi zamiri de deniyor. Zamirler konusunda bunu da işleyeceğiz. Kalem kime ait? Birinci kişiye. Mesela genelde tamlayan düşebiliyor. Mesela kalemim nerede? Yani benim kalemim demiyoruz. Ve bu belirtili ad tamlaması oluyor. Diğer örneğe bakalım. Bizim köyümüz. Şimdi yine önce ilgi eki gelmiş. Sonra da iyelik eki. Mesela köyümüz dediğimizde kimin köyü? Birinci çoğul, yani bizim köyümüz. Bu da yine aynı şekilde belirtili ad tamlaması oluyor. Evet, diğer taktiğimize geçelim gençler. <clears throat> Den, dan eki cümlede çoktan azı seçme anlamında kullanılırsa ilgi eki, yani tamlayan eki gibi kullanılabiliyor. Tabii bunu nereden anlıyoruz? Cümlenin tamamını okumamız gerekiyor ve çoktan azı seçme gibi bir anlam katıp katmadığına bakmamız gerekiyor. Örneklere bakalım. Koyunlardan biri kaybolmuş. Şimdi gençler, burada dan yerine ın diyebilir miyiz? Mesela koyunların biri dediğimizde anlam bozuluyor mu? Bozulmuyor. Koyunlardan biri kaybolmuş da diyebiliriz. Koyunların biri de kaybolmuş diyebiliriz. Bundan dolayı her ikisi de belirtili ad tamlaması olur. Burada dikkat etmemiz gereken çoktan azı seçme anlamın olması lazım. Diğer örneğimize bakalım. İşçilerden dördü gitti.
Şimdi yine gördüğünüz gibi den eki var burada. Yine ilgi eki gibi kullanılmış. Yine çoktan azı seçme, işçilerden dördü. Bu da iyelik eki olur. İşçilerden dördü de belirtili ad tamlaması olur diyoruz. Son örneğimize bakalım. Sorulardan bazısı zordu. Yine dan eki burada ilgi eki gibi kullanılmış. Şimdi gençler, bu kaynaştırma ünsüzüdür. İki yönlü yan yana gelmesin diye kullanılmış. İyelik eki bu. Sorulardan bazısı yine aynı şekilde belirtili ad tamlaması olur diyoruz. Evet, taktiklerimize devam edelim. Ad tamlamalarında tamlayan veya tamlanan yer değiştirebilir. Tamlayan ya da tamlanan yer değiştirebilir. İşte şiirlerde, günlük konuşmalarda bu durumu sıkça görebiliyoruz. Örneklere bakalım. Bakışlarını unutamıyorum onun. Şimdi gençler, bu tip sorularda öncelikle ilgi ekini bulmamız gerekiyor. İlgi ekini bulduk. Şimdi Türkçe'de bir kuraldır. İlgi eki varsa mutlaka başka bir yerde iyelik eki de vardır. Onu çağırır. Onun bakışları. Burada gördüğünüz üzere iyelik eki alan kelimeyi de bulduk. Bu tamlanan, bu kısımda tamlayan. Şimdi normalde önce tamlayan sonra tamlanan gelmesi lazım ama burada olduğu gibi önce tamlanan sonra da tamlayan gelebiliyor. Diğer cümleye bakalım. Çantası evde kalmış Ömer'in. Yine ilgi ekini bulalım hemen. İlgi ekini bulduk. Ömer'in çantası. Burası da iyelik eki. İyelik eki alan kısma tamlanan diyoruz. İlgi eki alan kısma da tamlayan. Gördüğünüz üzere yine yer değiştirmiş. Diğer taktiğimize bakalım. Belirtili ad tamlamalarında tamlayan genellikle kişi zamirleri olur. İşte ben, sen, o gibi düşebiliyor. Örneklere bakalım. Evim okula yakın. Şimdi aslında iyelik eki almış. İyelik eki sahiplik ekiydi. Ev kime ait? Bana. Birinci kişi, yani benim. Ama gördüğünüz gibi buradaki kişi zamiri düşmüş. Yani söylenmemiş. Yani benim evim değil de evim deniyor. Ve burada tamlayan ne olmuş? Düşmüş.
Kullanılmamış. Diğer örneğe bakalım. Kalemi kaybolmuş. Yine iyelik ekini bulduk. Kimin kalemi? Onun kalemi. Yine tamlayan ne olmuştur? Düşmüştür. Bu tip sorularda da bu şekilde bulabiliriz. Evet, diğer taktiğimize bakalım. Belirtili ad tamlamalarında tamlanan düşebilir. Bu da genellikle konuşmalarda karşımıza çıkıyor. Örneğimize bakalım. Bu kimin babası? Şimdi gençler, kimin babası dediğimizde burası belirtili ad tamlamasıdır. Cevap veriyor. Fatma'nın diyor. Şimdi gördüğünüz üzere bu ilgi ekidir. İlgi eki alan kısma biz ne diyorduk? Tamlayan diyorduk. Mesela konuşma olduğu için burada Fatma'nın babası söylenmemiş. Yani babası kelimesi burada ne olmuş? Düşmüş. Yani tamlanan düşmüş. Diğer taktiğimize bakalım. Belirtili ad tamlamalarında iyelik eki, yani tamlanan eki düşebilir. Şimdi örneğe bakalım. Bunu da günlük hayatta sıkça kullanıyoruz farkında olmadan. Senin çanta nerede? Aslında nedir? Çantan, değil mi? Burada iyelik eki ne olmuştur? Düşmüş, yani kullanılmamış. Şimdi diğer örneğe bakalım. Bizim köy şurada. Aslında köyümüzdür. Yine gördüğünüz üzere iyelik eki düşmüştür. Ve bu kullanım da belirtili ad tamlamasıdır. Burada olduğu gibi. Evet, devam edelim taktiklerimizi. Bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanabilir. Bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanabiliyor. Şimdi örneğimize bakalım. Köyün yaşlısı, genci, kadını herkes toplanmıştı. Şimdi tamlayanı bulalım. İlgi eki alan kelime köydür. İlgi eki. Bu tamlayandır. Şimdi ne demiştik? Türkçe'de ilgi eki varsa mutlaka başka bir yerde iyelik eki de vardır. Köyün yaşlısı, köyün genci, köyün kadını. Burada gördüğünüz üzere 3 tane tamlanana bağlanmış.
Evet. Diğer taktiğimize bakalım. Bir tamlanan birden çok tamlayana bağlanabiliyor. Yani yukarıdakinin tam tersi. Örneğimize bakalım. Okulun, pansiyonun pencereleri değiştirildi. Şimdi pencereleri iyelik eki. İyelik eki aldığı için bu tamlanan. Şimdi bu ek neye bağlanacak? İlgi eki alan kelimelere. Şimdi ilgi eki alan kelimeler okul ve pansiyondur. Neyin pencereleri? Okulun. Neyin pencereleri? Pansiyonun. Bunlar da tamlayandır. Gördüğünüz gibi bir tamlayan iki tane tamlayana bağlanmış. Evet, diğer taktiğimize geçelim gençler. İsim tamlamalarının başına veya arasına sıfat gelebilir. Şimdi örneğimize bakalım. Çocuğun yemyeşil gözleri var. Şimdi ilgi ekini bulalım önce. Çocuğun ilgi eki alan kısma biz ne diyoruz? Tamlayan. Ne demiştik? Türkçe'de ilgi eki varsa bir yerde mutlaka bir tarafta iyelik eki de vardır. Çocuğun gözleri. İyelik ekini de bulduk. İyelik eki alan kısma da tamlanan diyoruz. Şimdi araya gördüğünüz üzere sıfat girmiş. Niteleme sıfatıdır bu. Nasıl gözler? Yemyeşil gözler. Burada niteleme sıfatı tamlananı nitelemiş. Gördüğünüz gibi ad tamlamasının arasına bir sıfat girmiş. Aslında bu nedir? Belirtili ad tamlamasıdır. Ve araya bir sıfat girmiş. Bu sıfat da tamlananı nitelemiş. Diğer örneğimize bakalım. Küçük kızın sapsarı saçları vardı. Ne demiştik? Sıfatlar hem araya gelebiliyordu hem de ad tamlamasının hem başına bu şekilde gelebiliyor. Şimdi kızın kelimesi bu ilgi eki almış. İlgi eki aldığı için tamlayan. Kızın saçları. Buradaki iyelik ekine bağlanmış. İyelik eki aldığı için de buna tamlanan diyoruz. Şimdi gençler burada iki sıfat var. Küçük kelimesi tamlayanı niteliyor. Sapsarı da tamlananı niteliyor.
Yani bu niteleme sıfatların biri tamlayanı nitelerken diğeri de tamlananı nitelemiş. Son örneğimize bakalım. Kardeşine yeni voleybol topu aldı. Şimdi top kelimesine iyelik eki gelmiş. İyelik eki alan kısma biz tamlanan diyoruz. Şimdi ne kelimesini soralım. Ne topu? Voleybol topu. Şimdi voleybol kelimesi de tamlayandır. Herhangi bir ek almamış. Şimdi gençler şurada bir kural var. Bunu yazdım. Belirtisiz ad tamlamasının başına gelen sıfat tamlamanın tamamını niteler. Bunu unutmuyoruz. Yani belirtisiz ad tamlamasının önünde bir sıfat geldiyse o tamlayanı değil, tüm ad tamlamasını niteliyor. Şimdi burası belirtisiz ad tamlaması. Başına sıfat gelmiş, niteleme sıfatı. Nasıl voleybol topu? Yeni voleybol topu. Yani tamlamanın tamamını niteliyor. Mesela yukarıdaki örneklerde nasıldı? Ya tamlayanı niteliyordu ya da tamlananı niteliyordu. Ama belirtisiz ad tamlamalarında başta bir sıfat varsa tamlamanın tamamını niteliyor.